Ne Zha 2 gerçekten de 2 milyar dolara yaklaşan hasılatıyla tüm zamanların en çok gişe yapmış filmleri listesinde ilk 10'a girmeyi başarmış bir yapım. Üstelik ilginç bir şekilde bu paranın neredeyse tamamını Çin sinemasında yaptı. Aslında bu aralar Çin'den bu tip haberler çok gelmeye başladı. Ne Zha 2'nin başarısının neden bir tesadüf olmadığını görelim. Tabii öncelikle Çin sineması denince akla hemen Wong Kar-wai'ler, John Woo'lar, Jackie Chan'ler falan gelmemeli. Onlar Hong Konglu. Hong Kong 100 yıl boyunca İngiliz sömürgesi bir bölgeydi. Komünist Çin'in aksine kapitalist yönetime sahipti ve Batı tarafından destekleniyordu. Haliyle Hong Kong sineması Batı kültürüne daha yakındır. Her şeyden önce devlet kontrolü ve sansür baskısı olmadığından daha özgürlükçüdür. Çin sinemasında milliyetçilik ve kolektivizm baskınken diğerinde bireysellik hakim. Tabii bireysellik olunca böyle kahramanlık, suç, aşk gibi temalar daha rahat beyaz perdeye taşınıyor. Oysa Çin sineması tarihi filmlere ve savaş gibi konulara ağırlık veren böyle yavaş tempolu ama gösterişli bir estetiğe sahip yapımlardan oluşuyor.